Bu kaygıların birçoğu mesela aslında hepimizde bir düzeyde vardır. Bu psikiyatrik ya da psikolojik hastalık olarak tanımlanan, teşhis edilen şeylerin çoğu aslında birer teşhis olmaktan çok bir spektrumdur. Yani hepimiz o spektrumun, hepimiz obsesif kompulsif bozukluğun bir spektrumunun bir yerlerinde duruyoruzdur. Hepimiz kaygı bozukluğunun bir yerlerinde duruyoruz. O yüzden o bulunduğumuz yeri fark etmek, bu kaygı bozukluğunun antidotu şu anda olmak. Hani o spiritüel konuşmalarda ya da yazılarda gördüğünüz anda kalmak dedikleri şey çok enteresan bir şey. Gerçekten anda kaldığınızda bu düzeliyor ama anda kalmadığınızda ne olduğundan bahsedeyim. Anda kalmadığınızda şu anda değilsiniz. Ya geçmiştesinizdir ya gelecektesinizdir. Geçmiş geçmiştir ve bitmiştir artık. Gelecekte daha gelmemiştir. Aslında şu andan başka bir şey yaşamıyorsunuz. Kaygıyı duyduğunuz anda şu an. Ama geçmişteki negatifliklere odaklandığımızda bize konan teşhis depresyon. Daha olmamış şeyler hakkında da negatif düşünmeye başladığımızda ve kendimizi bundan kurtaramadığımızda konan teşhisin adı da kaygı bozukluğu. İkisinin olmadığı yer denge noktası. Şu anı gözlemlemek ve bir kamera gibi gözlemlemek aslında.